Açılacak mı yoksa açılmış mı?
Değil miyiz? Hayırlı olsun.
Sergimizde 50'ye 70 ölçülerinde duralitler üzerine şablon baskı yöntemiyle basılmış.
Şimdi bunu biraz dediğim gibi kısa bir sürede hazırladım. 1,5-2 ayda. Mesela aynı şeyler başka malzemelerle. 10 Kasım vesilesiyle hazırlamış olduğum yaklaşık 2 aylık bir çalışma. Örneklerin detaylarından bahsedildi. Duralit üzerine şablon baskı tekniğiyle yapmış olduğum 18 adet Atatürk portresi çalışması. Tekrar hoş geldiniz. Teşekkürler.
10 Kasım'la ilgili tabii Bornova Belediyesi olarak birçok farklı etkinliğe imza atmaya çalışıyoruz. Atatürk'ün sanat ve sanatçıyla ilgili birçok sözü var. Atatürk'ün söylediği sözlerin takipçisi, bunları hayata geçiricisi olabilmiş miyiz? Asıl olarak, asıl önemli olan şeyin o olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu anlamda yapmış olduğumuz etkinliklerde atamıza saygıyı, özlemi, minneti her zaman hissettirmeye çalışıyoruz.
Onun üzerinden. Dolayısıyla hazırlanan bir şablon çoğaltılmaya uygun olmuş oluyor. Yani
Ya bunların varsa yani aklınız açılan
şeyde var ama bir.
Evet.